Evet canlar, kazanım birdeyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir zar atılıyor. Bakın zarın üst yüzündeki sayının tek olduğu bilindiğine göre bize koşulu vermiş. Diyor ki zarı attık diyor ama bu kadarla bitmiyor diyor. Diyor ki atılan zarın üst yüzündeki sayının tek olduğu biliniyormuş. Yani koşul verilmiş, yani gerçekleşen verilmiş. Yani bizim tüm olayımız verilmiş canlar. Zarın üst yüzlerinin tek olduğu, yani bir da bir olabilir, üç olabilir, beş olabilir. Bakın tüm durumumuzun üç olduğunu görebiliyorsunuz. Bizden ne istemiş? beş olması, yani istenen olayda yukarısı şurada söylenmiş. Yani bakın beş olması isteniyor. Bunların arasından bir tane durum var. Yani yukarıda istenen durumu yazdık. Cevabımız da bir bölü üç gelmiş oldu. İkinci soru, iki zar birlikte atılıyor. Zarların üst yüzündeki sayıların her ikisinin de aynı olduğu bilindiğine göre canlar, zaten genelde koşul e, sorunun girişinde verilir. Yani ilk önce size koşul verilir. Sonraki cümle istenen olur genelde. Aklınızda böyle tutun. Bakın ilk cümle bize koşulu vermiş. Zarların üst yüzündeki sayıların her ikisinin de aynı olduğu söylenmiş. Biz tüm durumu bir yazalım. E, tüm durum zarlar, zarların ikisinde aynı yüz olması. Şimdi canlar bunlar ne olur bakın. Tüm durum dediğimiz olay. Şöyle yazalım hatta. Şimdi bire bir olur, ikiye iki olur, üçe üç olur, dörde dört olur, beşe beş olur ve altıya altı olur. İşte senin tüm durumun bakın altı tane olduğunu görüyorsun. Bizden istenen toplamının dokuzdan küçük gelme olasılığı. Toplamının dokuzdan küçük gelme olasılıklarına bakın. Yani bu ikisini topladığınız iki, dört, altı, dokuzdan küçük oluyor hala. Bakın şuraya da topladığınızda toplamı sekiz yapıyor. Yine dokuzdan küçük. Bakın toplamda bizden istenen de dört taneymiş canlar. Sadeleşirse de cevabımız iki bölü üç gelmiş oldu. Üçüncü soru, iki zar birlikte atılıyor. Zarların üst yüzündeki sayıların toplamının sekizden büyük olduğu bilindiğine göre, bakın yine koşul verilmiş. İki zar atacağız ama koşul diyor ki o atılan zarların üst yüzeylerinin e, sayılarının toplamının sekizden büyük olduğu söyleniyor. Bir düşünelim bakalım. İlk zar bir gelse ikinci zarda bir olay olamaz. Yani e, bir attık diyelim ilk zarı. birin yanına hangi sayı gelirse sekizden büyük toplamı olur. Zaten altıya kadar yazacağız. Yazamıyoruz. ikide de aynı şekilde. üçten başlayabiliyoruz canlar. E, üçe altı diyebilirim. Bakın üçe altı dediğimde sekizden büyük geldi. üçler bu kadar. E, dörde beş diyebilirim. dörde altı diyebilirim. beşe dört diyebilirim. beşe beş diyebilirim ve beşe altı diyebilirim. Son olarak <clears throat> altıları düşürelim. altıya üç derim. altıya dört derim. altıya beş derim ve altıya altı derim. Şimdi canlar hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani senin koşulun on taneymiş. Yani tüm durumun on taneymiş. He, ikisinin de aynı sayı olması. Bak bizden istenen de diyor ki aynı sayıların olmasını istiyor. Canlar bakın bir burada var. Bir de burada var. Başka da yok. Yani aslında istenen durum iki taneymiş. Sadeleşince de cevabım bir bölü beş gelmiş olacaktır.